1.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte penaltı challenge ve serbest vuruş challenge yapacağız. Ben kaledeyim.
İlk şutu ben atıyorum.
Şimdi hangi köşeye atacak?
Çok kötü vurdu. Şimdi sen de. Ay ya.
Evet arkadaşlar, ikinci şutu ben atıyorum.
Dışarı.
Allah. Sıra bende.
Şimdi hangi köşeye atacak? Topu gittiği yere. Yes!
Ya.
İşte bu.
Sonra frikikleri mi geçiyorsun?
Son penaltım.
Poyraz'ın gibi kurtardı, bunu da kurtarayım. Yes! İşte bu.
Arkadaşlar atamazsam yeniliyorum.
Sonra frikikleri geçiyoruz.
Atma.
Yes!
Arkadaşlar dağları taşları giden topumuz var. Bir tane. Bu bir şut değildi.
Sırada frikikler var.
Olur olur.
Bir tane baraj kurun bakalım o zaman.
Nereye geçeyim?
Üçer tane atacağız.
Ha, nereye geçeyim ben?
Geç kaleci ayarlayacağım. Kaleci ayarlayacağım.
Şuraya geç.
Öyle bir şey mi olur ya?
İşte bu.
Oğlum şuraya
Frikikte ikinci vuruşum. Aa bu arada sen kalenin önünde değilsin ki, sen dışarıdasın.
Şuraya geçiyorum.
Evet.
Şuraya geç. Aferin be bana.
Üçüncü frikiğim.
Ben ağladım, işte bu.
Şimdi free kick sırası bende arkadaşlar.
Şuraya geç. Tam şuraya. Heh. Gönder.
Sağ.
Hayır. Şimdi
Ya bir dursa.
gönder. Dışarı.
Attıkları goller sayılır.
Son free kick'im arkadaşlar.
Frikiklerde Poyraz kazandı. Penaltılarda Eymen kazandığı için eşitlik oldu. O yüzden ikişer penaltı atışlarına geçtik.
Final penaltılarımda ilk vuruş.
Haydi bismillah.
Neyse ya ciddi.
Yeah! Dışarı.
Ya.
İlk iki
Bir daha.
Final vuruşlarında ilk penaltı.
Evet.
Final penaltılarımda son vuruşum.
Artı. Buna bak. Kurtar. Son vuruşu.
Edeceğim. Evet. 1-1 berabere bitti. Bunun rövanşı bir dahaki video olacak. Bay bay.
Arkadaşlar maç bitti. Rövanşta görüşeceğiz.
Arkadaşlar maç 1-1 bitti. O yüzden haftaya rövanşını yapacağız.
Arkadaşlar rövanşta tekrar görüşeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay.